Futbolista'dan herkese merhaba. Bugün Fenerbahçe Sivasspor maçını konuşacağız. Fenerbahçe Sivas'tan nasıl bir sonuçla ayrılacak, bunları konuşacağız. Neleri doğru yaparsa 3 puanı rahat bir şekilde alır. Bunları da bu akşam masaya yatıracağız ve detaylı bir şekilde konuşacağız. Öncelikle Fenerbahçe'nin eksiklerinden bahsetmek istiyorum. Diego Carlos yok. İrfan Can Eğribayat, Mert Hakan Yandaş ve Sofyan Amrabat, 4 tane eksikle gidiyoruz Sivas'a. Sakatlıklarından dolayı maç kadrosuna alınmadı. Önce şundan bahsetmek istiyorum ben. Sivas'ta soğuk bir hava, karlı bir hava olacak ve eksi derecelerde olup futbolcuları olumsuz bir şekilde etkileyeceğini düşünüyorum. Ama biz buna gelmemiz gerekiyor. Yani evet, soğuk olacak ama güzel bir futbolla içimizi ısıtabiliriz. Umarım öyle bir maç olur. Güzel bir maç olur. Fenerbahçe'nin şöyle büyük bir şanssızlığı oldu. Normalde Sivas'ta Ocak, Şubat aylarında böyle bir soğuk havayla karşılaşırız. Nisan aylarında biraz daha artı derecelerde, Sivas'a göre artı derecelerde havayla karşılaşırız. Ama bu sefer maalesef ki hava koşulları da Fenerbahçe'nin yanında olmadı. Genelde Sivasspor bize ligde şampiyonluk yarışında son senelerde bize çelme takıyor. Sivas'ta puan kaybediyoruz. Beraberlikler oluyor. Geçen sene beraberlik, saçma sapan bir beraberlikle ayrılmıştık oradan. Daha öncesinde bizi şampiyonluktan ettiği, çelme taktığı durumlar oldu. Sivas için şu an özelinde de küme düşmemeye oynuyorlar. Ateş hattındalar. Puan almak isteyecektir. Puanlar almak isteyecektir. Beraberlik de Sivasspor için çok büyük bir anlam ifade etmiyor. Fenerbahçe'den 3 puan almak isteyecektir. Ona göre oynayacaktır. Ona göre saldıracaktır Fenerbahçe. Tabii ki de bu şunu anlamına gelmesin. Fenerbahçe 90 dakikanın 90 dakikasında tamamında da Fenerbahçe'nin üstüne gelecek bir futbol oynamayacaktır. Tabii ki de Fenerbahçe'nin açıklarını, zaaflarını düşünerek ona göre hamleler yapacaktır. Ona göre gardını alacaktır. Biz de bu gardlarımızı, biz de bu açıkları Sivasspor'a vermemek koşulunda maça devam etmemiz gerekiyor. Ben öncelikle Fenerbahçe'nin ilk 11'inden bahsetmek istiyorum. Kalede Livakovic'i bekliyorum. Üçlü mü dörtlü mü diye soracak olursanız ben üçlü çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Mert Müldür, Skriniar, Yusuf'la. Onların önlerinde orta sahada Fred ve İsmail Yüksek'in oynaması gerektiğini düşünüyorum. Sağda Oğuz Aydın, solda Kostić. Orta sahada 10 numara pozisyonunda Talisca, Dzeko ve En-Nesyri ile oynamamız gerektiğini düşünüyorum. Evet, şunu söyleyebilirsiniz. Çok fazla ofansif olmadı mı kadro? Yani orta saha çok boşlukları vermez miyiz diye. <coughs> Vermez miyiz diye diyebilirsiniz. Ben İsmail'in patlayıcı gücünden kaynaklı çok koşan bir oyuncu olduğundan dolayı o açıkları kapatabileceğini düşünüyorum ama şöyle de düşünebiliriz. En-Nesyri yerine Talisca'yı, Talisca'nın yerine de Szymański'yi düşünürsek orta saha tamamen korakor, mücadeleci, koşan bir orta saha olur. Daha kreatif oynayabiliriz. Bu biraz daha mantıklı gibi geliyor herkese ama ben daha çok ilk 11, ilk söylediğim 11'den tercih ederdim ben olsaydım. Ama Mourinho tabii ki de bunun matematiğini, bunun hesaplarını yapmıştır. Yarın saat 7'de ilk 11'imizi göreceğiz. Fenerbahçe'nin neler yapması gerekiyor? Neleri doğru yapması gerekiyor? Kesinlikle kusursuz oynamamız gerekiyor. Hiçbir hataya yer olmaması gerekiyor. Çok fazla koşmamız gerekiyor. Bulduğumuz pozisyonları gole çevirmemiz gerekiyor. Çünkü kaybetmeye tahammülümüz yok. Puan kaybına kesinlikle yok ki Galatasaray'ın kazandığı bir haftada bizim de muhakkak kazanmamız gerekiyor. Yoksa herhangi bir puan kaybında, beraberlikte ya da mağlubiyetle Galatasaray'ın şampiyonluğu hayırlı olsun diyebiliriz bence. 7 hafta olması rağmen. Fenerbahçe çok baskılı oynaması gerekiyor. Yani ön alanda baskıyla topu hızlı bir şekilde kazanması gerekiyor. Tabii ki de yetenekli ayaklara ihtiyacımız var. Doğru oyun oynamamız gerekiyor. Bizim Trabzon maçındaki yaptığımız orta saha kopukluğundan yine Amrabat defansın arasına gelip orta saha bloğu hiç yokmuş gibi oynadığımız zaman pozisyon veriyoruz. Sıkıntıya düşüyoruz. Amrabat'ın olmamasına da açıkçası bir nebze de sevindim. Bu duruma düşmeyeceğiz en azından. Orta sahada. Biz bunları doğru yaparsak, orta saha, savunma ve hücum koordinasyonunu iyi sağlarsak Fenerbahçe'nin önünde kimsenin durabileceğini düşünmüyorum. Hücum varyasyonlarımız zenginliği çok fazla olması gerekiyor. İyi pas yapıp kanatları iyi kullanmamız gerekiyor. Bunları iyi kullanıyoruz ama son maçlarda biraz daha performans düşüklüğü yaşayan oyuncularımız var. Bunların kendilerine gelmesi gerekiyor. Hepsinin daha hırslı oynaması gerekiyor. Daha baskılı, daha önde ve korakor. Sivasspor'un orta sahası tabii ki de korakor mücadele edecek ve Fenerbahçe'nin de buna karşılık verip daha fazlasını yapıp Sivasspor'u çok zor duruma düşürebileceğini düşünüyorum. Düşürebilir de. Ben her zamanki söyleyeceğim gibi şunu söylemek istiyorum. Biz taraftarlarımıza, biz hep birlik olursak yolun sonu güzel olacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin şampiyon olacağına inanıyorum. Birlik beraberlik olursak yolun sonu aydınlık. Çok güzel bir günler bizi bekliyor. Futbol kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Herkese iyi akşamlar.